A ve B birer tam sayı olmak üzere bu işlem tanımlanmış. Buna göre soru kökündeki ifadenin sonucu isteniyor. O halde şu bilinen yoldan bir önce işlem yapmaya başlayalım. Yani bu ne demektir aslında? Xy artı 24 ile 24 eksi xy arasındaki sayıları bulun demek. Şimdi kısa yoldan bir önce bir bunu bulalım. Daha doğrusu kısa yoldan iki sayı arasında kaç tane adet sayı vardır onu bulalım. Şöyle rastgele bir ifade yazalım. Mesela 4 olsun, bu da 8 olsun. Bunun arasında kaç tane sayı var? 5 var, 6 var ve 7 var. Bunu kısa yoldan nasıl buluruz? Son terim eksi ilk terim ve 1 çıkarırsak 3 tane sayı buluruz. Demek ki neymiş? Son terimden ilk terimi çıkarıp bir 1 eksiğini alırsak cevabı buluyormuşuz. O halde xy artı 24 eksi 24 eksi xy'miz 45'e eşitmiş burada. Tabi buradan bir birimizi çıkarmamız gerekiyor. Buradan eksi içeri dağıtacak olursak 2 tane xy eksi, buradan eksiyi de dağıttığımızda ne olacaktır? Eksi 24 24'ler birbirini götürür. Eksi birimiz kalacak. O da eşitmiş 45'e. Buradan 2 çarpı xy'miz eşittir 46 olacak. Sadeleştirme yaparsak xy'miz eşittir 23 gelecektir. Bu dursun burada. Aynı şekilde devam edelim. Şimdi soru köküne geçiş yapıyoruz. X ve Y değerlerini bulduğumuza göre burada x'imiz 2 çıktı. Y'miz de 3 çıktı. O halde getirip bunu soruda yerine yazarsak burası 22 olacak. Burası da 33 olacakmış. Adım adım yapalım. 42 artı 22 ile 42 eksi 22'nin farkından 1 çıkarsak istediğimiz sonucu buluruz birinci durumda. Buradan ne gelecektir? 64 eksi buradan 20 kaldı. 21 çıkarırsam ne gelecektir buradan? 43 gelecektir. Aynı şekilde ikinci işlem için devam edelim. 35 artı 33 eksi 35 eksi 33 ve eksi 1 diyelim. Burada ne gelecektir? 68. Buradan da eksi 2 ve eksi 1'den ne gelecektir dostum? 65 gelecektir. Bize bu ikisinin toplamını soruyor. O da 108 yani Ceyhan gelecektir.